Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf matematik derslerimize hoş geldiniz. Bugün sadece 6. sınıf için önemli olan bir konu değil, 7'de ve 8'de de arkadaşlar çok sıklıkla karşımıza çıkacak olan bir konu var. Bölünebilme kuralları. O zaman ilk kuralımızla başlayalım. Tam bölünebilme kuralları. Birinci kural 2 ile bölünebilme kuralı. Birler basamağı çift olan sayılar 2 ile tam bölünebilir. Yani tam olarak kural bu. Birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar arkadaşlar 2 ile tam bölünebiliyorlar. Mesela aşağıdaki sayılardan hangileri 2 ile tam bölünebilir demişiz. Burada sadece bakmanız gereken şey birler basamağı olacak. Baktık 6 var, çift sayıdır, 2 ile tam bölünebilir. 7 var arkadaşlar. 7 çift sayı olmadığı için 2 ile tam bölünemez. Hatta 2 ile bölümünden kalan 1'dir diyebilirsiniz. 3 var birler basamağında 153'ün 2 ile tam bölünemez. 2 ile bölümünden kalan 1'dir. 100 birler basamağında 0 olduğu için 2 ile tam bölünebilir. 244'te birler basamağında 4 olduğu için, yani çift sayı olduğu için 2 ile tam bölünebilir. 128'de de birler basamağında 8 olduğu için 2 ile tam bölünebilir. Zaten arkadaşlar 2 ile tam bölünebilmede eğer birler basamağında çift sayı yoksa burada olay şu. 2 ile bölümünden kalan ne olacaktır? 1 olacaktır. Mesela 1, 3, 5, 7, 9 gibi bir şeyler varsa, doğal sayılar varsa onların da 2 ile bölümünden kalan 1 oluyor. Geçtik arkadaşlar. Bakalım ikinci kural. İkinci kuralımız 3 ile bölünebilme kuralı. Bunu çok kullanacağız. Önemli bir kural. Rakamların toplamı 3 veya 3'ün katı olan sayılar 3 ile tam bölünebiliyorlar. Şimdi örnekte şöyle demiş. Aşağıdaki sayılardan hangileri 3 ile tam bölünür? Bakalım. Rakamlarını tek tek topluyorsun. Bakalım 117. 1 ile 1'i topladık 2. 2 ile 7'yi topladım 9. 9 3'ün tam katı olduğu için 117 3 ile bölünebilir. 2354'e geldim. 2 ile 3'ü topladım 5. 5 daha 10. 4 daha 14 yapacaktır. 14 3'ün tam katı değildir. O zaman 2354 3 ile tam bölünemez. 1428'e geldim. 1, 4 daha 5, 2 daha 7, 8 daha kaç yapacaktır? 15. 15 3'ün tam katıdır. Bu sayı 3 ile tam bölünebilir. 2229'a geldik. 2, 2 daha 4, 2 daha 6. 6'ya 9 eklerseniz 15 yaptı. 15'te 3'ün tam katı olduğu için 2229 3 ile tam bölünebilir. Şimdi bunun bir kısa yolu daha var çocuklar. O da şöyle. Direkt 3'ün katı olan sayıları olaydan çıkartabilirsin. Yani fazla uzun toplama işlemi yapmaktansa şunu yapabilirsin. Mesela 23.567. Buradaki 3 zaten 3'ün katı, devre dışı.
Buradaki 6 da 3'ün katı. Şimdi geri kalanlara aynı kuralı uygulayacağım. 2, 5 daha 7, 7 daha kaç yapacaktır? 14. 14 3'ün tam katı olmadığı için burada verdiğimiz sayı da 3 ile tam bölünemez diyebiliriz. Burada 125.490'ı verdik çocuklar. Bakalım 3 ile bölünebiliyor mu? Yine şunu yapacağım. 9 devre dışı 3'ün katıdır. 1 ile 2'yi topladım kaç yaptı? 3, 3'ün katıdır. 5, 4 daha kaç yapacaktır? 9. 9 da 3'ün katı olduğu için 125.490 3 ile tam bölünebilir dedik ve bir sonraki kuralımıza geldik. Bakın. 4 ile bölünebilme kuralı o kural. Kuralı şöyle: son iki basamağı çift sıfır ve 4'ün katı olan sayılar 4 ile tam bölünebilir. Yani örnekte açıklayalım. Aşağıdaki sayılardan hangileri 4 ile tam bölünebilir diye sormuşuz. Şimdi burada da hareket şu. Son iki basamağına bakacağım. Son iki basamakta ne var? 12. 12 4'ün katıdır. O zaman 2512 de 4 ile tam bölünebilir. 1018 son iki basamakta ne vardı? 18. 4, 8, 12, 16, 20 diye gider. Dolayısıyla 18 4'ün katı değildir. O zaman 1018 4 ile tam bölünemez. 400'e geldin. Son iki basamakta çift sıfır varsa zaten çocuklar bu da 4 ile tam bölünebiliyordu. 15.372. Son iki basamakta ne var? 72. 4'ün tam katı mı? Hocam ben bunu bilmiyorum. Ne yapacaksın o zaman? 72'yi kaça böleceksin? 4'e böleceksin. 7'de 4 bir kere. 4 çıkarttık 3, 2 kaldı. 32'de 4'te kaç kere vardır? 8 kere. O zaman 38 kere 4'ten 32 kalan 0. O zaman arkadaşlar 72 4'ün tam katıymış. 15.372 de 4 ile tam bölünebilir diyebiliriz. Geldik 98.796 4 ile bölünebilir mi? Son iki basamağa baktım 96. O zaman 96'yı şöyle bir 4'e böleceğim. Bakalım tam çıkıyor mu? 9'da 4 2 kere var. 8 çıkarttık 1. 6 aşağıda. 16'da 4 4 kere var. 16 0 0. O zaman arkadaşlar 98.796 sayısı da 4 ile tam bölünebilir dedik. Bir soru daha var. 245.699 son iki basamağı 99 4 ile tam bölünebilir mi? Arkadaşlar şimdi bir önceki soruda 96'ya 4'ün tam katı demiştim. Sen 96'ya 4 eklersen burası 100 yapacaktır. Yani 4'ün 99 diye bir katı arkadaşlar yoktur. Onun için de 245.699 sayısı 4 ile tam bölünemez dedik ve bir sonraki kuralımıza geldik. Bakalım kuralda ne var?
Dördüncü kural bu da 5 ile bölünebilme kuralı. Bakalım. Birler basamağında 0 veya 5 olan sayılar 5 ile tam bölünebilir. Yine çok kolay bir arkadaşlar. Sadece birler basamağına bakacaksın. Orada 0 veya 5 varsa bu sayı da 5 ile tam bölünebilir diyeceksin. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki sayılardan hangileri 5 ile tam bölünür? Şimdi birler basamağında 7 var. 0 veya 5 olmadığı için tam bölünemez. 310 birler basamağı 0'dır. 5 ile tam bölünebilir. 255 birler basamağı 5, 5 ile tam bölünebilir. 1905 birler basamağında 5 var, 5 ile tam bölünebilir. 22.330 birler basamağı 0, 5 ile tam bölünebilir. 158'de birler basamağında 8 var, 0 ve 5 yok. O zaman bu sayı 5 ile tam bölünemez çocuklar dedik. Geçtim. 5'in kuralları da var arkadaşlar. Onlara da yer verdik. Şimdi durum şöyle. Birler basamağında 0, 1, 2, 3, 4 olan sayılar 5 ile bölündüğünde sırasıyla 0, 1, 2, 3, 4 kalır. Diğeri birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar 5 ile bölündüğünde sırasıyla, yani 5'e bölüyorsan 0, 6'ya bölüyorsan 1, 7'ye bölüyorsan 2, 8'e bölüyorsan 3, 9'a bölüyorsan da 4 kalıyor. Yani mesela 9 bölü 5 yaptım. Bir kere var. 5 çıkarttık, kaç kaldı arkadaşlar? 4. Şimdi demiş ki aşağıdaki sayılar 5 ile bölündüğünde kaç kalır? Bakalım 138. Birler basamağında ne vardı? 8. 8'i 5'e bölersen kaç kalacaktır? Direkt 8 eksi 5'ten 3 kalır diyebilirsin. 156. Birler basamağında ne vardı? 6. 6'yı 5'e bölersen 6'dan 5 çıkarsa kaç kalıyor çocuklar? 1. 2194. Birler basamağında 4 vardı. Bu sayıyı 5'e bölersen kalan kaç olacaktır? 4. 31.181 birler basamağında 1 var. O zaman 5 ile bölümünden ne kalacaktır çocuklar? 1 kalacaktır diyebiliriz. Geçtik bakalım bir sonraki kuralımıza. Bu da 5. kuralımız 6 ile bölünebilme kuralı. Şimdi demiş ki bir doğal sayı hem 2 ile hem de 3 ile tam bölünebiliyorsa bu sayı 6 ile de tam bölünür. Yani sen hem 2'ye hem de 3'e bölebiliyorsan demek ki bu sayı 6 ile de tam bölünebilecektir. Yani sayısı aşağıdaki sayılardan hangileri 6 ile tam bölünür demiş. Şimdi 5136. Önce 2'ye bakacağım. Birler basamağı çifttir çocuklar. O zaman 2 ile bölünür. 2'yi sağladı. Şimdi 3'e bakacağım. Rakamlarının toplamı 3 veya 3'ün katı olacaktı. 5 1 daha 6, 3 daha 9, 9 6 daha kaç geldi? 15, 3'ün katıdır. O zaman hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa bu sayı 6 ile de tam bölünebilir. Devam.
26.138. Birler basamağında ne var çocuklar? 8 çift sayı. O zaman 2 ile bölünebilir. Güzel. Şimdi 3'e bölünüyor mu ona bakacağım. 6 3'ün katı, 3 3'ün katı. Diğerlerini toplayalım. 2 1 daha 3, 3 8 daha kaç yaptı? 11. 11 3'e bölünmez. O zaman ikisinden bir tanesine bile bölünmüyorsa bu sayı 6 ile tam bölünemez dedik. 630'a geldim. Birler basamağında çift sayı var. 2 ile tam bölünebilir. 3'e bölünebiliyor mu? 6, 3 daha 9, 0 daha kaç yapacaktır? Yine 9, 3'ün katıdır. 2, 3'e de bölünür. Hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa bu sayı 6 ile de tam bölünebilir dedik çocuklar. Diğeri 2218 sayısı 2 ile bölünebilir çocuklar çünkü birler basamağında çift sayı var. 2 tam. Şimdi 3'e bakacağım. Rakamlarını topluyorum. 2, 2 daha 4, 1 daha 5, 5, 8 daha kaç yaptı? 13. 13 3'ün katı değildir. 3 ile tam bölünemez. Dolayısıyla bu sayı 6 ile de tam bölünemez dedik arkadaşlar. Ve bir sonraki kuralımıza geldik. O da 9 ile bölünebilme kuralı. Burada da durum şu. Aynı 3 gibi rakamlarının toplamı 9 veya 9'un katı olan sayılar 9 ile tam bölünebilirler. Örnekte şöyle demiş. Aşağıdaki sayılardan hangileri 9 ile tam bölünebilir diye soruyu soruyor. 71.910 var çocuklar. Direkt şunu yaparım. 9 varsa olayı çıkarttım. 7 1 daha 8 1 daha 9 9 0 daha yine kaç gelecektir? 9. Rakamlarının toplamı 9 veya 9'un katı ise 9 ile tam bölünebilir. 2134 9 ile bölünür mü? Toplayalım. 2 1 daha 3. 3 daha 6, 4 daha rakamları toplamı 10 yaptı. 19'un katı değildir. Onun için bu sayı 9 ile tam bölünemez. 99 zaten ikisi de 9'dur arkadaşlar. 9'un katıdır toplamları da 9 ile tam bölünebilir. 54.639'a bakalım. Şimdi burada direkt 9 var, devre dışı. 6 ile 3'ü topladım, yine 9 devre dışı. 5 ile 4'ü topladım, yine 9 devre dışı. O zaman 54.639 sayısı rakamlarının toplamı 9 veya 9'un katı olduğu için 9 ile tam bölünebilir. Geldik arkadaşlar artık son kuralımız 10 ile bölünebilme kuralı. İçlerinden en kolayı bu. Şimdi birler basamağında 0 olan sayılar 10 ile tam bölünebilir demişiz. Ekstra bilgisi de şöyle. Bir sayının birler basamağında hangi rakam varsa o 10 ile bölümünden de kalan sayı olur. Yani birler basamağında ne varsa sen bu sayıyı 10'a bölüyorsan o birler basamağındaki sayı senin kalanın olacaktır. Şimdi Aşağıdaki sayıların 10 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Bakalım. Birler basamağında kaç var çocuklar? 5. 10 ile bölümünden ne kalacaktır? 5. 128. Birler basamağı 8. 10 ile bölümünden kalan kaç olacaktır? 8. 190 zaten birler basamağında 0 varsa 10 ile tam bölünür. Ha, ekstraya çıkacaksan da bunun 10 ile bölümünden kalan kaç olacaktır? 0. 5627. Birler basamağında 7 var. 10 ile bölümünden kalan kaç olacaktır? 7. 133'ün birler basamağında 3 var. 10 ile bölümünden kalan kaç olacaktır? 3. Şimdi arkadaşlar burada kurallarımızı yaptık bu dersimizde. Bundan sonraki derslerde konuyu pekiştirmek amacıyla bölünebilme kurallarının ilgili örneklerini çözeceğim. Şimdilik bu dersimiz bu kadar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.